Merhaba arkadaşlar. Bugün e, Gülen Hanım'ın rook işlemini yapacağız. Gülen yaş kaçtı?
otuz.
Vallahi mı?
Vallahi.
Hiç otuz gibi durmuyor lan.
Lan on yirmi üç diyecektim ben.
Ben de otuz altıyım, ne var yani? Tamam, bitti. Bu kadar. Öyle değil mi? Bir heyecandan bir böyle bir.
Tabii istemsizce hissediyorsun ama.
Şimdi piercing'i takıyorum Gülen. Şimdi şöyle yavaş yavaş çekiyorum. Hop. Bitti. Bu şeyden çok korkuluyor, korkuyorlar biliyorsun değil mi? Top çekme işleminden.
Öyle mi?
Ha, çok can yakıyormuş ya.
Biz bu zamana kadar hep size geldik ama hiç öyle can yangılarımız olmadı.
Ondandır o. Hop, bu da bitti. Gülen. yirmi dört saat duş yok.
Tamam.
Üstüne yatmıyorsun.
Tamam.
Darbelerden uzak duruyorsun. Tamam mı?
Tamam.
Sabah akşam e, antiseptikle temizleyip antibiyotikli krem kullanıyorsun. O kadar.
Teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, bir işlemin daha sonuna geldik. Yeni işlemlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.